Devam et, tamam.
Gençler selamünaleyküm. İstanbul Trip'ten selamlar. Hanginiz açtı yayını? Al iki böyle gel Mehmet. Çıkış yap kanka, Facebook'a gir. Aman akım 5 tane faktör var. Mehmet sen de ben de gel. Kes lan.
Ha, verecekler telefonu, verecekler en sonunda telefonu verecekler.
İyi akşamlar. Welcome to Turkey. I am kebap baklava.
Gözükme, gözükme, gözükme.
Bir şey söyleyeceğim. Burak bana bir tane kelepçe versene. Bunları kelepçeli bir eve götür.
Bakın bu çocukların yaptığı kahpelere rağmen hiçbirisine el sürülmedi. Hepsi yanımızda. Burada kal, burada. Şşş. Burada kal. Burada kal. Bu da burada.
Geçin abi. Eskin buraya gel.
Ben yayında yüzümü göstermek istemiyorum.
Yaka paça getirsene. Yaka paça getir. Yaka paça getir.
Ben yüzümü göstermek istemiyorum ya.
Muhammed Eskin buraya gel.
Ben yüzümü göstermek istemiyorum ya.
Vurma, vurma, vurma. Şiddet yok, şiddet yok.
Ben yüzümü göstermek istemiyorum.
Evet arkadaşlar. Doğrular tektir, değişmez. Siber şubesi kar affetmez. Geç Muhammed Eskin. Vurma.
Vurmuyorum kanka, kafasını kaldırıyorum.
Vurma.
Ben yüzümü göstermek istemiyorum ya.
Tam kelepçele şunu. Kelepçele. Tam Muhammed Eskin kaçma. Evet arkadaşlar, siber şube ikinci baskınını yapmıştır. Bahar kardeşimiz.
Merhaba.
Evet Eskin.
Ya beni çekmenizi istemiyorum ya.
Abi alın araca götürsenize şunu. Kelepçeyi tak araca götür.